Sevgili kardeşlerim, burası Mehmet Akif Ersoy Mahallesi. 1151 ADA 62 nolu parsel. 62 nolu parseldeki kardeşlerimiz de Kirazlıtepe'de kentsel dönüşümü gerçekleştiren TOKİ ile dönüşümü sağlamak için imza topluyorlar. Neden TOKİ? Çünkü TOKİ ile kentsel dönüşümü gerçekleştirdiğimiz takdirde binaya eskiden 40'a 70 dönüşümlü veriyordu. Şimdi binaya 40, tapuya 70 veriyor. Yani 100 metrekare tapuya 70 metrekare, 100 metrekare daireye de 40 metrekare emsal arttırarak hak veriyor. Bunun için de Üsküdar'ımızın bütün mahallelerinde böyle bir hakkı kazanmak için insanlarımız imza topluyorlar. Öncelikle yürekten başarılı olmalarını diliyorum. Temennim Kiraztepe'deki emsal bütün mahallelere örnek olsun. Ben imar sevdalısı bir adamım. Ne kadar çok imar olursa beni o kadar çok sevindirir. Şu andaki mevzuata göre 100 metrekare tapumuza 150 metrekare inşaat hakkımız oluyor. Tabi bu da insanlar için yeterli olmuyor. Neden? Vatandaş bina yapmış. 100 metrekare tapusu var, 200 metrekare tapusu var. 5 tane 10 tane dairesi var. En azından binaya 40 emsal arttırımı verilirse çok daha kolay dönüşüm olur. Ama sade TOKİ ile olmaz bu iş. Neden? Çünkü TOKİ onlarca parseli dönüştürmesi kolay değil. Bunun kanun, kararname, yönetmeliklerle belirtilmesi lazım. TOKİ garantör olacak ama bütün firmalara dağıtılacak. Temennimiz bu.